Git yanımdan gözlük. Git yanımdan gözlük. Git yanımdan gözlük. Sinirli olacakmışım, farkında değilim. Ha ha ha. <laughs> Ya yapamıyorum, yapamıyorum. Ben ne çizeceğimi biliyorum. Lololom. Benimki bitti. <laughs> Gerisini unuttum.
Evet güzel yarışmacılarım. Yarışmacılar, yarışma zamanı geldi.
Burada gay yok di mi den kalem?
Ah, bunun olacağını biliyordum. Recep Tayyip Erdoğan.
Er, Kemer, ber, berber.
Nasıl ya?
Yani siz yarışacaksınız. Kazanan da Huah! Ters takla kursuna alınacak.
Bir gidin ya. Ne diyor diğerinde? Ee, tamam. Ulan ses açıkmış. İşte şiir o şi- İşte o şiir. Ee,
Hmm. Hmm. Boom. Bence iyi dedim. Bu. Korktun mu? Korkma. Ben arkadaşım. Sana zarar vermem. Buraya gel. Bana gel.
Benim ismim Ünlem. Ben I love noktanın şapkası, tadı çok güzel. <laughs> Dur, dur, dur.